Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar diliyorum herkese. Efendim bu analizimizin konusu bu haftanın, bu hafta sonunun ikinci analizi olarak sizlere sunacağım bu analizimizin e, mevzusu. Endeks nereye gidiyor? Endeksteki ralli devam eder mi? Nereye kadar devam eder? Önümüzdeki hafta neler olabilir ve önümüzdeki haftadan sonraki süreçte de neler olabileceğine dair sizleri bilgilendirmek istiyorum teknik kriterler paralelinde. Ve tabii ki arkadaşlar e, bu hafta e, sürpriz olarak bir iki videom daha olacak. Bu videolarda özellikle Bank of America'nın, B O F A dediğimiz kurumun veyahut da büyük kurumların nasıl bir strateji izlemekte oldukları, gün içerisindeki hareket planları e, vesaire vesaire gibi yanlış bilinenleri, doğru yönleri ve de sizlere canlı e, somut e, tablolar ile izah etmeye çalışacağım bir sohbet videom olacak. Evet değerli arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan şu anki duruma gelelim. Evet, haftayı yüzde beşlere yakın bir primle kapatan endeksimiz ki sekizinci haftayı olumlu kapatmış. Yaklaşık on bir haftadır olumlu kapanıyor. Sadece bir hafta negatif bir kapanışımız olmuştu bu on bir haftalık süreçte. Ama sekiz haftadır sürekli olarak yükselen yüzde beşler civarında prim yapan bir görüntü içerisindeyiz ve yedi bin yedi yüz altmış altı seviyesi endeks adına T L bazında bir zirve olarak görülmüş durumda. Dolar sabit diyebileceğimiz bir e, seviyede hareketsiz seyrini devam ettiriyor. yirmi sekiz yirmi yedi üzerinde kalıcı olamıyor. Tabii ki endeksin böylesine ciddi bir yükseliş yaşamasında önemli faktörler var. Türkiye'de değişen çok fazla bir şey olmasa da e, ortodoks politikalara e, dönüş yapıldığı veya yeni ekonomi kurmaylarının bir şeyleri düzeltmek adına yabancıların hoşuna gidebileceği yönde adımlar attığı ki bu J P Morgan'ın e, bir açıklamasında da dile getirildi. Bu şekildeki davranış tarzı devam edecek olur ise Türkiye'nin kredi notu artırılabilir şeklinde bir beyan e, da bulundular. Bir diğer yandan körfez sermayesinin geleceği hususundaki beklentiler e, dolar e, üzerinde baskı oluşturmakta ve ilk defa cari e, fazla verdik ki bu cari fazla verdik olayını çok fazla abartmamak gerekiyor. Genellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında turizm gelirlerinin de etkisiyle cari fazla olabiliyor ama sonrasında yeniden biz eskiye dönmek durumunda kalıyoruz kötü tabloya. Evet değerli arkadaşlar, haftayı yedi bin yedi yüz on dört seviyesinden tamamladık. Perşembe günü yaşanan önemli bir gerileme vardı. Bu gerileme ciddi bir panik yarattı insanlarda. Özellikle küçük yatırımcının elindeki E, malı daha ucuz fiyatlardan alabilmek adına suni bir satış baskısı kuruldu ve bu baskının ardından ise bir şekilde farklı farklı kurumlar üzerinden alımlar gerçekleştirildi ki biz Cuma günü önemli bir yükselişle yüzde üç nokta altmış yedi seviyelerinde yüzde dört civarlarında bir artış yaşamış bulunuyoruz kıymetli arkadaşlar. Evet, bundan sonra ne olacak sorumuzun cevabına ge- geleceğiz ve teknik duruma bakalım. yüz yirmi dakikalık görüntümüz itibariyle evvela arkadaşlar durmamız gereken yeri bilmek durumundayız. Yani içinde bulunduğumuz evre gerçekten e, durdurak bilmeksizin bir yükseliş ve öyle bir psikoloji yaratıldı ki hani gerilemeler evresinde birkaç gün üst üste gerileme olduğu zaman yok canım bu endeks dönemez, dönmez, e, bir tepki dahi vermiyor veya verdiği tepkiler yetersiz kalıyor gibi karamsarlığa sevk edilmek suretiyle satışlar yapmak zorunda bırakılan yatırımcı, yatırımcı için bu kez endeksin geri dönmeyeceği, yani yükselişine devam edeceği mealinden bir psikoloji yaratılıyor. Arkadaşlar bu psikolojinin etkisi altında kalmamak lazım. Yakın bir şekilde endeksi ve hisselerimizi takip etmek zorundayız. Stop yapmamız gereken yeri bilmeliyiz. Aynen arkadaşlar geçtiğimiz hafta Perşembe gibi günü olduğu gibi ne olduğunu anlayamadan sert satışların etkisi altında kalabiliriz. Evet, yüz yirmi dakikalık grafiğim diyor ki yedi bin dört yüz yirmi seviyesi sizin için önemli bir e, destektir. Kısa vadeli düşünen, seans içerisindeki gelişmeleri değerlendirmeye çalışan arkadaşlar mutlak ve mutlak surette yedi bin dört yüz yirmi seviyesini, bu seviyenin aşağısına inişler olmuş geçtiğimiz günlerde ve bu inişlerden sonra biz tekrar yedi bin dört yüzün üzerine dönüş yapmışız. O halde yedi bin dört yüz desteğinin sorgulanmakta olduğu bir evre içerisinde olduğumuzu bir kere bir köşeye not alalım. Bu desteğin altında arkadaşlar yedi bin iki yüz seviyesi bulunuyor. Sonrasında ise yedi bin seviyesi bulunuyor. Her yatırımcının kendine göre bir stop loss veyahut da zarara tahammül derecesi vardır. Stop loss'un yüzde iki, yüzde beş, yüzde şu veya şu destek, bu destek gibi kabul edilebilir kesin bir kuralı yok. Sizin yatırımcılık anlayışınız ve vade anlayışınıza göre değişir. Dediğim gibi yedi bin dört yüz yirmiyi çok kısa vadeli yatırımcılar, gün içi işlem yapan traderlar değerlendirebilir. Ama yedi bin iki yüz seviyesi ise gördüğünüz gibi bir başka önemli destek konumunda. Ara desteğimizin ise bu grafiğimiz itibariyle yedi bin olduğunu görmekteyiz. Kıymetli arkadaşlar, Sizlere sürekli olarak borsa pivot nokta com isimli sitemizde her gece yayınlanmakta olan pivot değerlerini lütfen inceleyiniz diyorum. Ana sayfada görülen değerler tamamıyla ücretsizdir. Sadece ve sadece üyelik bilgilerinizi girmek suretiyle bu sayfadaki bilgilerin bir kısmına erişebiliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta sonu sizlere vermiş olduğum analizimde bu hafta için yedi bin üç yüz otuz beş seviyesi destektir. Bu desteğin aşağısına gelinmedikçe yedi bin beş yüz elli yedi, ardından yedi bin altı yüz kırk dokuz veya elli diyelim ve sonrasında yedi bin sekiz yüzlere doğru bir atak olabilir. Bu hesaplamalar tamamıyla belli bir formülün üretmiş olduğu pivot tekniği hesaplamalarıdır ve geçtiğimiz hafta malumunuz üzere yedi bin yedi yüz altmış altı seviyesine kadar, yani üçüncü direnç noktasına doğru bir yönelim yaşadık ama ardından gelen satışlarda yedi bin altı yüz elli kırıldığında, burası artık bir direnç konumuna geldiğinde satış yapılması uygun olacaktı. yedi bin beş yüz elli yedinin de kırılması durumunda artık yedi bin üç yüz otuz beşe doğru bir geri çekilme vaziyetinin söz konusu olabileceği hesaplara katılmalıydı ve biz geçtiğimiz hafta yedi bin üç yüz otuz beş seviyesine yaklaşırken gördüğünüz gibi yedi bin üç yüz elli dokuz seviyesinden dönüş yapmış bulunuyoruz. İşte arkadaşlar, bir gün sonraya, içinde bulunduğumuz haftaya dair beklentilerinizi buradaki verilerden rahatlıkla ölçebilirsiniz. Bu hafta için ne diyor sistem? Bu hafta için diyor ki arkadaşlar, pazartesi günü adına bakın günlük olarak baktığımız zaman bir gün sonranın değerlerini e, görebiliyoruz, ne olup ne olamayacağını. yedi bin altı yüz otuz yedi seviyesi senin diyor desteğin. Pazartesi günü bu seviyenin aşağısına gelinmemek şartı ile yedi bin sekiz yüz yetmiş altı yani yedi bin dokuz yüzlere yaklaşımın mümkün olabilir. yedi bin dokuz yüz altmış hatta sekiz bin iki yüze kadar gitme potansiyelim var diyor. Bu pazartesi günü için arkadaşlar hesaplanmış olan bir değerlemedir. Peki bu hafta bazında, içinde bulunacağım yeni gireceğimiz hafta bazında bir yedi bin altı yüz otuz dokuz yaklaşık günlük pivot değerimizle aynı. Bu seviyenin aşağısına gelmemek şartıyla eğer bu seviyeyi kırarsan yedi bin beş yüze ve hatta burada kırılacak olursa yedi bin iki yüz, burası da kırılır ise eğer yedi bin yüzlere kadar gerileme riskin var diyor. Ne yapmak gerekiyor? yedi bin altı yüz otuz dokuz seviyesinin üzerinde kalıp kalamayacağımızı yakından takip etmeli. Kalıyorsak arkadaşlar yedi bin dokuz yüz, sekiz binin biraz üzerinin testi ve sekiz bin üç yüzlere kadar bu hafta bizim teknik potansiyelimiz varmış. Özellikle yedi bin dokuz yüz seviyesine büyük ehemmiyet verilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü aylık pivot seviyemiz arkadaşlar altı bin dokuz yüz noktasında. Burası orta uzun vade düşünen arkadaşlarımızın belki de stop loss yapmalarının en uygun olacağı seviye. Çünkü buranın kırılması altı bin beş yüzleri gündeme getirebilirmiş. yedi bin dokuz yüz noktası bu ayın ilk pivot direnç noktası, aynı zamanda bu haftanın da ilk pivot direnç noktası olarak görülmekte. O halde yedi bin dokuz yüz seviyesine büyük önem vermeliyiz. Arkadaşlar geçtiğimiz haftanın analizinde yedi bin beş yüz yedi bin yedi yüz aralığına çok ciddi önem verilmeli demiştim. Buradan bir dönüş olma, bir re-, gevşeme olasılığı, bir düzeltme olasılığı söz konusu olabilir şeklinde uyarıda bulunmaya çalışmıştım. Nitekim bu yedi bin üç yüzlere kadar devam eden yükselen trend içerisinde minör bir düzeltme olarak kaldı. Arkasından bildiğiniz gibi Cuma günü toparlandık. Bu açıdan sekiz binlere yaklaşırken ki özellikle yedi bin dokuz yüz dokuz yüz elli bölgesini yakından izleyelim. sekiz binlere yaklaşırken gözümüzü kırpmadan endekse bakalım ve sekiz bin artık herkes tarafından dillendirilen bir seviye olması, herkesin bildiği veya baktığı noktaya büyüklerin bakmayarak yanıltıcı adımlar atmak isteyebileceklerini hesaba katmak suretiyle sekiz bin üzerine çıkılması olasıdır. sekiz binli rakamlara ulaştığımız zaman ise artık insanlarda sekiz bin beş yüz, dokuz bin, on bine hiç durmadan nefeslenmeden gideceğiz şeklinde bir algı oluşmak suretiyle alım ilgisi olabilir. İşte bu noktada çok dikkatli olunmalı. sekiz bin üzerinde minimum iki kapanış yapmadıkça, hatta ve hatta haftalık bir kapanış yapmadıkça, sekiz binin net bir destek olduğundan emin olmadıkça yeni alım yapılmasının riskli olacağını hatırlatmak isterim. Peki. Arkadaşlar buradan ayrılmak suretiyle yüz yirmi dakikalık grafiğimizin bize öngörmüş olduğu değerleri ifade ettim. Günlük grafiğimiz nezdinde bakalım. Evet, yedi bin üç yüz seviyesinin, yedi bin iki yüz doksan bir, yedi bin üç yüz seviyesinin günlük grafiklerimiz adına önemli bir destek konumunda olduğunu görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi buraya yaklaşımlarda tepki bulduk. Şu an itibariyle bu bakış açısıyla sekiz bin altı yüz seviyesi yedi bin üç yüzün aşağısına gelinmemek kaydıyla önümüzdeki günler veya haftalar adına bir hedef olarak görülüyor. sekiz bin altı yüz seviyesi dediğim gibi sekiz bin üzerinde en az iki hatta haftalık kapanış yapmak suretiyle görebileceğimiz bir seviye konumunda. Bu seviyenin de destek olması durumunda artık yüz on, on bir binli seviyelere doğru ulaşabiliriz. Yıllık pivot değerlerimizde on bir binli seviyeleri işaret ediyor. Birazdan tekrar hatırlatacağım sizlere.
Evet, yine günlük grafikteyiz. Diyor ki sekiz bin üzerine sıçrama olabilir. Bakın sekiz bin altmış sekiz seviyesini gösteriyor. Sıçrama olabilir. Az önce yaptığım uyarı paralelinde sekiz bin üzerine sıçrama olsa bile biz sekiz bin üzerinde kalıcılık görmüyorsak, satış baskısının oluştuğunu, min-, e, majör hisselerde, bankalar veya endekste beta değeri yüksek olan büyük kağıtlarda para çıkışı veya satış baskısı görüyorsak bu seviyelerin suni bir yükseliş veya satış zemini oluşturmak amacıyla, e, ulaştırılmış olan seviyeler olduğunu dikkate almakta yarar var. Efendim, günlük grafiklerimiz itibariyle baktığımız zaman Haluk göstergesi yetmiş değerinin üzerine çıktığında zorlanıyor. Yine yetmiş değerinin üzerine çıktıktan sonra bir zorlanma yaşadı malumunuz. Ee, önemli bir gerileme yaşadık ama cuma günkü gelişim tekrar Haluk göstergesini günlük bazda yukarı eğilime sevk etmiş durumda ve, e, on üç ve otuz dört günlük hareketli ortalamaları kullandığımı biliyorsunuz. yedi bin iki yüz yetmiş altı seviyesi şu anda, e, önemli bir destek konumunda. Bu desteğin kırılması bizi altı bin yedi yüzlere kadar götürebilir, yani yeşil hatta götürebilirmiş. Arkadaşlar yedi bin iki yüz yetmiş altı seviyesi kırılacak. Burası artık bir direnç konumuna gelecek. yedi binde bir ara desteğimiz var. Buraya kadar gerileme olup da yedi binde kırılacak. İşte o zaman altı bin yedi yüz altı bin sekiz yüzler gündeme gelebilir. Hemen yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz bölgesi kırıldı diye biz panik olmak durumunda değiliz eğer birkaç haftayı dikkate alarak işlem yapıyor isek. Evet değerli arkadaşlar, bu grafiğimden sonra haftalık grafiklere geliyorum. Haftalık grafiğimde altı bin dokuz yüz seviyesinin, haftalık grafik demek ne demektir arkadaşlar? Biraz daha uzun bir pencereden, biraz daha geniş bir pencereden e, bakmaktır. Günlük, anlık, saniyelik olarak bize e, bilgi vermez. Orta vadeli e, insanların veya yatırımcıların önemseyecekleri bir göstergedir. Diyor ki altı bin dokuz yüz seviyesi önemli bir destektir. Burası kırılmamalı. yedi bin aşağısında altı bin dokuz yüz yedi bin aralığına doğru bir ayı tuzağı kurulabilir. İşte bu evrede baktın ki altı bin dokuz yüzün aşağısına gelmek istemeyen, buradan tepki bulma çabasında olan bir endeks koşulu var. Bu durumda arzu edersen, imkanın varsa ek alım düşünebilirsin gibi bir mesaj veriyor. Bu da arkadaşlar sekiz bin altı yüz seviyesini bize hedef gösteriyor haftalık grafiğimiz bazında. Evet, haftalık grafiklerimizde e, Haluk göstergesi ilk defa ve ilk defa bu kadar yüksek bir noktaya çıktı. seksen yedi virgül seksen seviyesine, geçmiş tarihlerde hiç bu seviyelere ulaştığını görmemişiz. Genellikle seksen altı seksen beş seviyelerinde gördüğünüz gibi bu noktada, bu noktada, e, şurada ve de şurada e, Geri dönüşler olmuş ama bu kez çok farklı bir ralli yaşamaktayız. Özellikle seçim belirsizliğinin bitmiş olması, piyasalarda işte ne olacak ne bitecek şeklinde umutlu bir bekleyişin olması vesaire vesaire gibi faktörler kullanılmak suretiyle dolar bazında ucuz kalmış olan hisselere bir yönelim var. Yabancıların ufak tefek de olsa, çok yüklü miktarlarda olmasa da ayak seslerini hissediyoruz. Zira yabancı takas oranı yüzde yirmi yedi buçuklardan yüzde otuz bir seviyesinin üzerine dahi çıkmış durumda. Bunlar arkadaşlar endeksi force eden faktörler ve gördüğünüz gibi şurada almış olduğunuz sinyal arkadaşlar beş bin altı yüzlerden gelen e, bu Kaufman ve tema hareketli ortalamalarımızın yaratmış olduğu sinyal ile biz yedi bin yedi yüzlere ulaşmış durumdayız. Ve en önemlisi arkadaşlar burada yine altı bin sekiz yüz seviyesinin çok kritik bir destek konumunda olduğunu, etkili bir e, gerileme söz konusu olacak ise bu seviyelere yakından dikkat edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Gelelim dolar bazlı grafiğimize. Evet değerli arkadaşlar, dolar bazlı grafiğimiz iki yüz altmış iki dolar seviyesinin üzerinde, şu anda iki yüz seksen yedi seviyelerinde görülüyor. üç yüz dört üç yüz beş dolar seviyesi endeksin dolar bazlı bir direncidir. Biz doların bulunduğu seviye ile üç yüz beşi çarptığımız zaman elde ettiğimiz seviye rakam endeksin T L bazlı direnci olarak ifade edilebilecektir. Bu da şu an yirmi yediler seviyesinde. Üç yüz beş dolar ne yapar? sekiz bin iki yüz civarında bir rakamı ifade eder doları şu anki seviyesiyle e, dikkate alırsak, ama yarın dolarda bir yükseliş olur. Tabii ki buradaki değerleme de değişmiş olacaktır. Bunun ötesinde arkadaşlar burası önemli bir direnç. Burası aşılacak olursa geçmişte beş dolar seviyesi veya beş yüz dolar seviyesi şeklinde görmüş olduğumuz bir seviyemiz var. Onun evvelinde üç yüz yirmi sekiz dolar seviyemiz var. Ama biz öncelikle bir üç yüz beş dolar seviyesini uzunca bir zamandan kıramamış olduğumuz bu seviyeyi bir geçelim, bir aşalım, ondan sonrasına bakarız. Evet, yıllık pivot değerlerimi görmektesiniz. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılında şu noktadan arkadaşlar tepkisini buluyor ve altı bin yedi yüz on seviyesini geçmek suretiyle yönünü sekiz bin sekiz yüzlere doğru çevirmiş durumda. sekiz bin altı yüz sekiz bin sekiz yüz bölgesi bildiğimiz bir bölge zaten. E, buralara doğru birçok grafiğimizde hedef olarak görmekteyiz ve bu yıl arkadaşlar Fibonacci kriterlerine göre sekiz bin sekiz yüz seviyesinin görülebileceğini söylüyor. Ama, ama pivot değerlerim diyor ki dört bin altı yüzün aşağısına gelme. Evet, dört bin altı yüzün çok ötesindeyiz şu anda. Fakat senin en önemli desteğin yedi bin dört yüz diyor. yedi bin dört yüzün üzerinde kaldıkça sekiz bin dört yüz seviyesine ulaşabilirsin ki az önce de sizlere sekiz bin dört yüz seviyesi, beş yüz seviyesi, altı yüz seviyesi gibi, e, bölgeleri farklı grafiklerden de gösterdim. Olası bir şekilde arkadaşlar yedi bin dört yüz üzerinde kalmak, yani endeks iki bin yirmi üç yılının birinci hedefine ulaştı.
İkinci hedefine yaklaşıyor. Eğer bu hedef aşılacak olursa yıl sonunda biz yüz on bir binli seviyelere ulaşabiliriz şeklinde bir tablo var teknik anlamda. Arkadaşlar bunun ötesi olmaz mı? Elbette ki olabilir. Dibin dibi, tepenin tepesi olmaz. Önümüzdeki günlerdeki gelişmeler bize tabloyu gösterecektir ama biz iki bin yirmi üç yılına başlarken net olarak şunu hesaplamış durumdaydık. dört bin altı yüz üzerinde kalınınca yedi bin dört yüz, burası hedef. Bu hedefin ardından sekiz bin dört yüz hedefimiz var. Yıl içerisinde ise on bir bin hedefimiz var. Canlı bir şekilde duruma baktığımız zaman, yani pivot kriterlerinin anlık değerlerine baktığımız zaman da yine altı bin sekiz yüz seviyesini görüyoruz. Bu seviyenin üzerinde dokuz bin dört yüzler, on bin ve üzeri, hatta on üç binler dahi görülebiliyor. Ama şu anda arkadaşlar bir kere daha ifade edeyim. Önemsenmesi gereken altı bin yedi yüz altı bin sekiz yüz desteği olası ciddi bir satış baskısının oluşması evresinde. Ama biz her ne olursa olsun arkadaşlar içinde bulunduğumuz günlerde mutlak ve de mutlak surette endeksin bu hızlı yükselişi nedeniyle çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Gelelim bankacılık endeksine. Değerli arkadaşlar, bankacılık endeksi iki yüz elli dört seviyesini dolar bazında bir grafiktir. Geçmek suretiyle iki yüz doksan dolar seviyesine doğru yönelmiş. En yüksek iki yüz seksen sekiz seviyesini görmüş durumda. Son kapanışı ise iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş civarında. Bankacılık endeksinin olumlu bir seyir içerisinde olduğunu ve geçmiş tarihlere baktığımız zaman geçmiş tarihlerdeki direnç noktalarına dolar bazında yaklaşım içerisinde olduğunu görmekteyiz. Bunu T L bazına çevirdiğimiz zaman zira hatırlayacağınız üzere ki bu arada bankacılık endeksinin geçmişte görmüş olduğu yüksek noktalara bakalım. E, zirve noktalara bakalım isterseniz. Burada ne nerelere görmekteyiz arkadaşlar? yedi yüz yetmiş altı dolar seviyeleri, belki de gerilerde daha yüksek seviyelerde vardır. Evet, burada efendim bin yüz on dolar seviyeleri görülüyor. Tabii ki bunların son derece uzağında bulunmaktayız. Biz e, bir de T L bazında bakalım isterseniz bankacılık endeksindeki e, seyrin ne durumda olduğuna. Hemen ben burayı T L'ye çeviriyorum ve T L bazında baktığımız zaman beş bin sekiz yüzler, pardon beş binler civarındayken yüzde on altı yüzde on yedi civarında bir prim potansiyeli taşıyor diye sizleri bilgilendirmeye çalışmıştım. Burayı geçtik. Bir sonraki direncimiz yedi bin yüz seviyesindeymiş. Buranın da üzerini T L bazlı olarak test ettik. yedi bin sekiz yüzlere geldik. Kapanışımız yedi bin iki yüz yirmi sekiz değerinde, yedi bin yüzün üzerinde kaldıkça arkadaşlar dokuz binlere doğru devam edebilecek olan bir bankacılık endeksine tanık olabiliriz demek suretiyle analizimi noktalamak istiyorum. İfade ettiğim gibi ilerleyen anlarda e, özellikle nasıl bir strateji izlenmeli, Doğru bilinen yanlışlar ve içinde bulunduğumuz evre, bundan sonraki evrede nasıl bir strateji ve hangi sektörlere veya sektör seçiminde nelere dikkat edilmesi gerekir gibi, ki malumunuz en büyük problem hisse seçimidir yatırımcı için. Bu gibi konulara bir sohbet edasıyla değinmeye çalışacağım. Bir takım somut örnekler vermeye gayret göstereceğim. Lütfen arkadaşlar, sizlerden ricam, bu videonun bir evvelinde bu hisselere dikkat, çok dikkat şeklinde bir videom vardı. Dün yayınlamış olduğum bu videomu izleyiniz. Çünkü bu videoda birçok hissenin farklı farklı özellikleri dikkate alınmak suretiyle çeşitli gruplandırmalar yapılmıştır. Buradan kendinize uygun olan hisse veya elinizde bulunan hisselerle ilgili farklı kanaatlere erişebileceğinizi düşünüyorum. Bir sunum şeklinde hazırlanmıştır. Kolaylıkla, rahatlıkla, sıkılmadan izleyebileceğinizi düşünmekteyim. Videonun sonuna da zaten e, linkini bırakacağım. Efendim selam ve saygılarımla daha sonra görüşmek üzere.